Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, New York'taki Birleşmiş Milletler binasında İsrail-Filistin'deki gelişmelere ilişkin basına açıklamalarda bulundu. İsrail ve işgal altındaki Filistin topraklarındaki daha önce benzeri görülmemiş gelişmeleri görüşmek için üst düzey Birleşmiş Milletler liderleriyle bir araya geldiğini aktaran Guterres, Hamas'ın saldırılarını kınadı. Guterres çok sayıda can kaybı bulunduğunu belirterek, aralarında sivillerin de olduğu yüzden fazla İsraillinin de rehin alındığını kaydetti. Filistin halkının meşru dertleri olduğunu kabul ediyorum. Ancak hiçbir şey sivillerin öldürülmesi, el konulması ve yaralanmasına yol açan bu terör saldırısını haklı çıkarmaz diyen Guterres, çatışmaların derhal sonlandırılması ve rehinelerin serbest bırakılması çağrısında bulundu. İsrail, operasyonlarını uluslararası insani hukuka uygun gerçekleştirmeli. Guterres, Hamas saldırılarının ardından İsrail hava saldırılarının Gazze'yi topa tuttuğunu vurgulayarak, Gazze'de aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu beş yüz Filistinlinin hayatını kaybettiğine ve üç bin kişinin yaralandığına dair haberlerden derin endişe duyuyorum diye konuştu. İsrail operasyonlarının sürmesiyle birlikte ölü ve yaralı sayısının artacağını dile getiren Guterres, İsrail'in meşru güvenlik kaygılarını anlamakla beraber İsrail'e, tüm askeri operasyonlarını çok titiz bir şekilde, uluslararası insani hukuka uyarak gerçekleştirmesi gerektiğini hatırlatıyorum dedi. Guterres, siviller ve sivil altyapıların her zaman korunması gerektiğinin altını çizerek, bunlar hiçbir zaman hedef olmamalı ifadesini kullandı. İsrail'in şimdiden sağlık tesisleri, yerleşim konutları ve bir camiyi vurduğuna ilişkin haberlerin bulunduğunu anlatan Guterres, aynı zamanda yerlerinden edilen kişilerin sığındığı Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı'na bağlı iki okulun da vurulduğunu duyurdu. Guterres, İsrail'in bugün elektrik, gıda ya da yakıtın bulunmayacağı Gazze şeridine yönelik tam bir kuşatma başlatacağına ilişkin duyurusunu derin endişeyle karşılıyorum, açıklamasında bulundu.
Evet, devam ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İngiltere, Fransa ve İtalya liderleri İsrail'in yanında olduklarını ifade eden ortak bir açıklama yayınladı.
Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya ve Amerika Birleşik Devletleri liderleri ortak bir açıklama yaparak, ülkelerinin İsrail'in yanında olduğunu duyurdu. Hamas'ın terör eylemlerinin hiçbir haklı gerekçesi, meşruiyeti olmadığını ve evrensel olarak kınanması gerektiğini açıkça ifade ediyoruz. Terörizmin hiçbir zaman haklı bir gerekçesi olamaz, denilen ortak açıklamada, ülkelerimiz İsrail'in, kendini ve halkını bu tür vahşetlere karşı savunma çabalarını destekleyecektir.
Nous ne sommes pas en faveur de la suspension de l'aide qui bénéficie directement aux populations palestiniennes.
Ayrıca, bunun İsrail'e düşman herhangi bir tarafın bu saldırıları istismar ederek avantaj elde edebileceği bir dönem olmadığını da vurguluyoruz, ifadelerine yer verildi.
De même, avoir mis en place des procédures pour nous assurer que notre texte ne permet pas d'éventuels.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Almanya Başbakanı Olaf Scholz, İtalya Başbakanı Giorgia Meloni, İngiltere Başbakanı Rishi Sunak ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden tarafından yapılan açıklamada, hepimiz Filistin halkının meşru isteklerinin farkındayız ve hem İsrailliler hem de Filistinliler için eşit ölçüde adalet ve özgürlüğü destekliyoruz.
Nous ne sommes pas en faveur de la cessation l'aide bénéficie directement aux populations palestiniennes.
Hamas'ın bu istekleri temsil etmediği ve Filistin halkına daha fazla terör ve kan dökmekten başka bir şey sunmadığı kaydedildi. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock da Filistinlilere Gazze şeridinden İsrail'e yönelik şiddet olaylarını daha da fazla yaymama çağrısında bulundu. Alman televizyon kanalı N T V'de bir programa katılan Baerbock, Batı Şeria'da gerginliğin tırmanmamasını sağlamak Filistin Özerk Yönetimi'nin sorumluluğudur, diyen Baerbock, elimizdeki her şeyle İsrail'in yanındayız, ifadelerini kullandı. Almanya dün Filistin bölgelerine yapılan kalkınma yardımlarını yeniden incelemek üzere geçici süreliğine askıya almıştı. Baerbock konuyla ilgili olarak, terör gruplarının finanse edilmesi söz konusu değildir, diyerek yardımların incelendiğini ifade etti.